Kütahya'nın ismi nereden geliyor? Eskiden bir tane dayı vardı. Adam gaziydi. Savaşlara, cephelere gitmiş, en ağır şeyleri yaşamış. Adam hep böyle sapasağlamdı. Böyle yaşlanana kadar hep sağlam bir adamdı. Dik duruşlu. Hiçbir zaman böyle ağrı çekse bile belli etmez kimseye. Adam tutturdu ata binecek. Ondan sonra köyde tabii atlar var. Adam binecek ata. Dediler şimdi, korktular. Hani yaşlı adam. Ya dayı, binmesen 92 yaşında adamsın. Bir şey olur, bir yerin kırılır mırılır. Lan git! Sen bana mı söyleyeceksin ne yapacağım, ne yapmayacağımı? Bırak. Ben şimdi ata binivereyim gari dedi. Ata bindi. Dinlemedi kimseyi. Takır tıkır takır tıkır gitti atla. Ondan sonra dengeyi kaybedip adam bir düştü. Küt diye bir ses geldi. O arada ah diye bağırdı. Onu da bir görünce adam ya yaptı. Küt ah ya adı çıktı.
Son noktayı koydu.
Allah'ına kurban Adana.
Yok artık.
E ne, yalan mı söyleyeceğim? Kütahyalı arkadaşlarım bilir bu hikayeyi. İsmi oradan geliyor. Adam ama öyle bir bağırmış ki herkes duymuş. Bütün Kütahya duyduğu için küt, ah, ya kaldı onun adı. Bu bir gerçektir.